Yama göz aşısı aslında oradan bir doku alıp, kare şeklinde bir doku alıp yine o aldığınız dokuya uygun kesimle tıpkı kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde bir göz çıkarttığımızda yaptığımız gibi e, bu defa gövdede bir kare kesim yapıyoruz ve o yatağa uygun bir göz çıkararak aynen oturtturuyoruz ve bağlamamızı yapıyoruz. E, bu aşı yine sürgün ve durgun göz aşısı olarak yapılıyor. Biz aslında cevizde yapıyoruz şu an ama cevizde de uygulanıyor ama ağırlıklı olarak narenciyelerde tercih edilen bir aşı türü yama göz aşısı. Şimdi aşıya geçiyorum. Yama göz aşımızın uygulaması da bu şekilde. Şimdi önce yine anaçta yamamızı alıyorum. Yamamı gözümü çıkarabileceğim derinlikte, mesafede kesiyorum. Çünkü gözü ona göre ayarlayacağım. Bu biraz işlem gerektirebiliyor. Narenciye de işte tercih edildiği için cevizde de oluyor ama cevizde ağırlıklı olarak işçiliği azalttığı için bilezik göz aşısı tercih ediliyor. Şimdi gözü buradan çıkartacağım. Ama tekrar yerine koyacağım. Çünkü güneşin anında nem kaybedecek o yatak. Evet. Şu köşede bir miktar kesilecek kısım kaldı. Yama çıktı. Yamayı göstermek için size bu şekilde yapıyorum. Ve kabuğu tekrar yerine yerleştiriyorum ki yatak nemini kaybetmesin. Şimdi gözümü çıkarıyorum. Gözümü çıkarırken de mesafemiz zaten aynı. üç yüz altmış derece. Senkronizasyon güzel olunca tam karşıdan çıkıyorsunuz. Mesafeler eşit olunca. Şimdi burada burada bir kenar kesimi yapayım. Ondan sonra tamamını çıkartıyorum. Şuradan da biraz kesim yapayım. Kenarda kaldırma, kesim değil de kaldırma yaptım ve gözü kanırtıyorum. Gözüm, gözümün hizasındaki öz kısmımız orada mı? Evet, orada. Şurada boyunlu gözün hizasındaki göz orada ama boyunlu göz benim için çok önemli değil. Bir alttaki göz daha önemli. O da yine orada. Kabuğumu kaldırıyorum. Bunu farklı şekillerde kabuğu yerleştirme yapabiliriz. Ama ben kaldırdım, ölçtüm. Bakın şu kenardan hemen işaretlememi yaptım. Şuradan dikine kesiyorum. Hafif şey oldu ama biraz kenardan almam gerekiyor. Çünkü oturtturma yaptığımda Evet. Şu an gayet güzel oldu. Yamam, yamayı yerine oturtturmuş olduk. Bastırma yaptığımda yayılıyor. Yayıldığında da tam kenarlara oturması lazım. O yüzden boşlukları almam gerekiyor. Gerekirse açıklık kalsın ama asla şişme yapmasın. Çünkü gözü yerleştiğimde bombe yaparsa yapışmayacağı için aşı tutmayacaktır. Boşluk kalması benim öncelikli tercihim. Bağlarken de bu burayı tuttum şimdi, ikiye katlamadım. Bu da ayrı bir bağlama şekli. Tutabilirseniz daha güzel bir bağlama şekli. Bakın sıkı sıkıya. Sıkı olması çok önemli. Ne dedik? Bu aşı cevizde uygulanıyor ağırlıklı olarak ve narenciyelerde. Narenciye tutturmak zordur. Narenciye de ağırlıklı olarak yama göz aşısı tercih ediliyor.